Selamünaleyküm arkadaşlar. Epeydir uzun zamandır video çekmiyoruz. Ee, malum iş zamanıydı. Ee, kış geldi, elimiz boşa çıktı. Bir de yasaklar dönemi, dışarıda çıkamıyoruz, gezmelere de gidemiyoruz, bisiklet tamirine gidemiyoruz. Bugün bir video çekelim dedik. Ee, bugünkü konumuz arkadaşlar, azgın tekeler emeklilik sistemini çökertiyor mu? Şimdi e, malum elimiz boş, televizyonlara takıldık. Müge Anlı'dır, e, işte öbür reality show'lardır, Show T V'de yine bir program var, odur falan. E, onları gezerken e, bir baktım adam birisi e, Azerbaycanlı bir hatuna, pardon özür dilerim, yurt dışı menşeli bir hatuna e, seksen milyar kaptırmış. E, sunucu diyor ki bir hanıma seslen, ne demek istersin, paranı getirsin falan. Ya işte adam hala aşık, yetmiş dokuz yaşındaymış, yetmiş altı yetmiş dokuz yaşındaymış. Hala aşık. İşte neden böyle ettin, neden paramı aldın gittin, nikah hakkı yedik, benim emekli maaşımı yiyeydin deyince benim kafaya dank dedi. Bir de bir adam, kim bilir kaç yaşında emekli oldun. Büyük bir ihtimalle elli ya da kırk beş yaşında emekli. Bu ülkede otuz yedi yaşında bile emekliler vardı. elli yaşında emekli oldun. yirmi beş otuz senedir Türkiye'yi sömürüyorsun. Hakkındır. yüz yaşına kadar sömür. Asla lafım yok. Ama ya ben ölünce emekli maaşımı yurt dışı menşeli bir hatun yesin ne demek ya? Bu nasıl bir vatan hainliğidir arkadaş ya? Ulan azgın teke, yetmiş beş yaşına gelmişsin. Bu saatten sonra ne işin olur? Ha tamam, bir bakıcı tut. Emekli maaşın bir bölümünü ona ver. Sana baksın, yemeğini etsin. Ya nedir emekli maaşım sana kalsın? yirmi beş sene sen yedin. E, kadın da gençmiş, otuz yedi yaşındaymış. Herhalde bir yetmiş seksen kırk kırk beş sene o yer. Ulan bu sisteme e, Türkiye devletinin emekli sandığı dayanır mı ya? Bir adam, bir akıllı adam. Ya yemin ediyorum var ya, dün e, programı seyrederken şok oldum ya. Adam diyor ki e, işte ben ölünce diyor, de kadın dolandırmış gitmiş, altınlar alıp gitmiş, yüz milyar parasını alıp gitmiş. Daha hala kadına meyli var. E geleydin de emekli maaşımı alaydın. Allah'ım yarabbim, Allah akıl fikir versin bunlara. Ya arkadaşlar, bu e, devletin, kanun yapıcının mutlaka bir kanun çıkartmalı. Bu kanunda ne olmalı? Tamam, e, yaşlı insanlarımız Türkiye'den e, hatun bulamıyorlar kendilerine evlenmeye. E, şimdiki kadınlar falan maaş alıyor. Devlet herkese maaş veriyor. Duluna, yetimine, e, herkese maaş veriyor devlet. Tabii e, kadın da erkek karı çekmemek için kocaya varmıyor. Şimdi devletimizin yapması gereken bu konuya el atması lazım, bir de kanun çıkartması lazım. O da nedir?
Yaşlı insanların yabancı menşeli kadınlarla evlendiğinde beş yıl, beş yıl yabancı menşeli kadın beş yıl emekli maaş alır, emeklilik maaşı düşer diye bir madde koyması lazım. Bak bakalım o zaman e, yaşlı adamla evleniyorlar mı? Bak bakalım o zaman e, paralarını dolandırıyorlar mı? Yaşlı adamla da bak bakalım o kadınlara e, suistimal ediyor mu? Arkadaşlar ya bu azgın tekeler emeklilik sistemimizi vallahi çökertiyor. Yani bugünlük bu kadar yeter. Önümüzdeki günlerde güzel videolar çekeceğim. Yani hoşça kalın.